Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle ekmeğe sürülen sarellemizden çay kaşığı ya da tatlı kaşığı yardımıyla yağlı kağıdın üzerine de alabiliriz. Ben tabağa dizdim ve buzluğa attım. Buzlukta bir yarım saat kadar beklettim. 150 gram margarin, bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da pudra şekeri ekliyoruz. Toplamda 4 yemek kaşığı nişasta ilave edelim. Ben ortalama 3 su bardağı kadar un kullandım ama unun kalitesine göre bu değişiklik gösterebilir. Unu azar azar ekleyelim. Bir pakette son olarak vanilya ilave ediyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi buzluktan donmuş olan çikolatamızı çıkardık ve hamurumuzdan ufak ufak bezeler koparıp arasına koyup yuvarlıyoruz. Elimle almayı denedim ama hemen eridi. O yüzden bir kaşık, çatal fark etmez. Yardım alarak hamurumuzun içine koyabilirsiniz.
Evet, hamurumuzu bu şekilde yuvarlıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz güzelce. Son olarak üzerine Hindistan cevizi serpelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz harika oldu. Şu anda çok sıcak. Hemen bir tane kesip size gösteriyorum arasını. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.